Arkadaşlar, Bali'den Singapur'a olan uçuşumuz normalde sabah 10'daydı. Bilin bakalım neden akşam 10'da bindik. Haberleri koyuyorum şimdi. Volkan patladı. Endonezya'da bir tane volkan patladı. Biz tam 12 saat havalimanında sersefil yattık. Hiçbir şey çekemedim yani, bittik, mahvolduk yani, öyle söyleyeyim size. Bir de şey de değil yani, güzel bir havalimanı da değil. Türkiye'ninki gibi, Singapur'unki gibi büyük böyle geniş olsun, yatacak yer olsun. Küçücük yerler, oturacak yer zor buluyorsun, bırak yatmayı yani.
Oturacak yer zor bulduk.
Çok zordu neyse. Şu anda ama videomuzun konusu başka. Arkadaşlar, şu anda dünyanın en büyük ve çoğu listeye göre dünyadaki en iyi havalimanındayız. Singapur Changi Havalimanı'ndayız. Düşünün, bir ülkedeki gezilecek en güzel yer hiç havalimanı olur mu? Singapur'da olay böyle arkadaşlar. Singapur'daki en meşhur yer Singapur Havalimanı. Öyle ki 4 terminalden oluşuyor. Bazı terminaller arasında metro var yani, öyle söyleyeyim. Ve bazı terminallerin içerisinde AVM falan var, şelale var, botanik bahçe var. Size bunların hepsini göstereceğim. Bir günde Singapur Changi Havalimanı'nda neler yapılır? Havalimanında vakit geçirilir mi? Onları size hepsini göstereceğim. Biz de şansımıza en küçük terminale indik. Terminal 4'e indik. En büyüğü 1 ile 2. Şimdi burada otobüsler var. Terminal 1 ile 2'ye geçen. Önce bir onlara gidelim. Ağzımda yanıyor. Noodle yedim acılı. Adamların az acısı bile ağzımın içi şu an.
Aynen ya. Acıyla ilgili bir ibare yok üzerinde ama acılı.
<laughs> Ejderha gibiyim şu anda. Yani kamerayı yakacağım.
Aynen.
Neyse. Enteresan yerler görünce açacağım kamerayı, o zaman görüşürüz. Aa, normalde şurada şelale oluyor.
Çalışmıyor. <laughs> Sapık yakıyor ama.
Ha. Dur, çalışma saatleri yazıyor.
Ne zaman çalışmıyor? Sen ne biliyorsun?
Yağmur şelalesi 10'dan 10'a kadar. Sabah 10'dan akşam 10'a kadar çalışacak. Terminaller arasında böyle köprüler var. Bağlantı sağlayan. Geçelim bakalım. Ya inanılmaz bir havalimanı ya. Var ya, inanılmaz. Havalimanının içinde böyle birbirine bağlantı kurabileceğin şeyler var. Jewel denen su şelalesinin olduğu yer. Şu an onun içine giriyoruz.
İlginç. Havalimanlarında terminaller arası ne bileyim şeyler ama böyle hani botanik bahçenin arasından geçip oradan oraya.
Evet, güzelleştirmişler yani.
Evet, hani farklı bir şey katmışlar olayın içerisine. Zaten farklı bir şey yapmasalar kimse gelmez buraya yani.
Evet, başka bir çekiciliği yok.
Singapur dediğin yer Urfa kadar bir yer yani.
<laughs>
Mecbur yani farklı şeyler yapıyorlar. O Maserati yeşil.
Urfa'nın alakasız şeylerle kıyaslanışı devamlı. <laughs>
Urfa <laughs> benimle alakalı.
Değil mi? Aynen, sürekli benimle alakalı oluyor Urfa.
Benimle alakalı.
<laughs>
İkiye kadar da geldik ama boşa gelmişiz. Butterfly Garden buradaki kelebeklerin olduğu yer. Ben de sanki anasını satayım şey ya, İngiltere'den geldim ya 5 sene sonra. Kelebeklerin olduğu bahçeye girebilmek için göçmenlik taraf şeyini, polisleri geçmemiz lazımmış yani.
Göçmenlik mi? Ona öyle mi deniyor?
Immigration işte. <laughs> Polisleri geçmemiz lazım yani öbür tarafa geçebilmemiz için.
Pasaport kontrolünden geçmemiz lazım yani.
Heh, pasaport kontrolünden geçmemiz lazım.
Aha şuradan. E geçip geri gelemiyor muyuz mesela? Geri gelsek. Ama geçemeyiz değil mi?
Ülkeden çıkıp gelmen, <laughs> gidip gelmen lazım. Şurada first class lounge varmış. Bak adam arkadan valizini taşıyor ya. Biz de karımızın valizini taşıyamıyoruz.
Şapkanı da göstereyim. He, ben taşıyorsun diyeceksin sandım. Taşımıyorsun. Hani nerede diye geliyordu laf. <laughs>
Biz de böyle. Yapacak bir şey yok abi. Adamlar zengin. Biz değiliz.
Henüz.
Ya da biz mi zenginiz? Onlar mı değil? Bilemiyorum. Şurada şu yürümenin tadını almadan nasıl? <laughs> Şurada şelaleler geçiyor. Şurada şelale akıyor aşağıya doğru. Koca yaprakların arasında. Aşağıda da spor yapıyorlar. Bayağı bir kişi var izlemeye gelen. Ama var ya adamlar efsane bir ortam yapmışlar. Şuradan da tren geçiyor böyle. Şelale akarken. Yani yanımızdan da uçaklar kalkıyor. Çok ilginç bir ortam yapmış adamlar ya.
Bir de aynen uçak görünse buradan geçerken.
Aynen. Bir de şuradan uçak görünse efsane olur Ece'nin dediği gibi. Singapur'da böyle. Singapur Havalimanı'na gelirseniz saat tam 10'da başlıyor arkadaşlar. Başladığında da ekstra müzik ve görsel efekt oluyor. Onu çekemedim ilk başta. O da bayağı güzel, heyecan verici.